Evet arkadaşlar, numaramın nasıl olduğunu muhtemelen anlamışsınız zaten. Numaram şuydu arkadaşlar. Evet, böyle iğrenç hareketler yaptım, özür dilerim. <laughs> Evet. Bu şekilde. Aslında el çabukluğuna bağlı. İlk videonun başında gördüğünüz el çabukluğuna bağlı tabii ki. Dediğim gibi. Tabii ki dediğim gibi el çabukluğu ve sizin uğraşlarınıza bağlı her şey. Evet. <clears throat> Yapım aşaması çok kolay aslında. Siz de zaten hemen anlamışsınızdır arkadaşlar. Bantla kendinize sabitliyorsunuz. Kolay ve düz bir şekilde. Evet, şu şekilde. Benim gibi bunu bir şekilde bir daha sabitleyebilirsiniz. Tavsiye eder miyim? İnandırıcılığı kaybolmuyor tabii ki. Tavsiye ederim. Daha sağlam olur. Olayı aslında bu gittiğinde, yani ortalık karıştığında çubuk arkaya gidiyor. Yani şu pozisyona geçiyor. Siz de bundan yararlanaraktan insanları kandırabiliyorsunuz. İlk illüzyon numaramız buydu. İzlediğiniz için teşekkürler. Hoşça kalın arkadaşlar. Sizin de evde denemenizi tavsiye ederim. Kolay, anne babanıza yapabileceğiniz, arkadaşlarınıza yapabileceğiniz bir şaka. Tabii ki kolayca anlayabilirler. Bunu da söyleyeyim. Çünkü şaka o kadar da anlaması zor değil. Şaka diyorum, illüzyon anlaması o kadar da zor değil. Evet, İzlediğiniz için teşekkürler. Hoşça kalın.